Bilgisayarın donanımı nedir? Biraz bunu anlamaya çalışalım. Arkadaşlar, donanım bilgisayarın gördüğümüz ve dokunduğumuz her parçasıdır. Sistem birimi üzerinde daha önce de tanıdığımız açma kapama düğmesi, reset tuşu ve floppy sürücüsü bulunur. Sistem birimi içerisinde mikro işlemci, genişletme yuvaları, RAM, anakart, güç kaynağı, harddisk, floppy sürücü, genişletme kartları, görüntü kartı, RAM, disket, mouse, klavye, renkli televizyon tüpü, kontrast, aydınlık, horizontal ve vertikal ayarları, bilgisayarın ön cephesi. Kısacası bilgisayarın donanımı bu kadar.